Bebekken dökülen gözyaşlarımı güneşe sererek kuruttum anne. Senin şefkatinden uzak büyüdüm. Sevilmek ne demek unuttum anne. Seni beklemekti gecem gündüzüm. Seni dilemekti benim en güzel sözüm. Kim bilir yetimim, belki öksüzüm. Ben neden doğmuştum unuttum anne. Gittiğin yerlerde çiçek var mı? Onlar da ben gibi yaramazlar mı? Terk edip gidersen ağlamazlar mı? Çocuklar güler mi? Unuttum anne. Seni beklemekti gecem gündüzüm. Seni dilemekti benim en güzel sözüm. Kim bilir yetimim, belki öksüzüm. Ben neden doğmuştum, unuttum anne. Annem, ben neden doğmuştum?